Hani söz vermiştik ya, gelecek demiştik ya, özlenen günler İşte şimdi geliyor, branşı ne fark eder Göztepeliler. İnanıyoruz sana, güveniyoruz sana, sarsacak dünya. Haber sal Avrupa'ya, göz gözüm çıktı yola, bir destan daha. Lay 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 lay. Lay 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 lay. Hani söz vermiştik ya, gelecek demiştik ya, özlenen günler İşte şimdi geliyor, branşı ne fark eder Göztepeliler. İnanıyoruz sana, güveniyoruz sana, sarsacak dünya. Haber sal Beşiktaş'a, göz gözüm çıktı yola, bir destan daha. Lay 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 lay. Lay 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 lay. Hani söz vermiştik ya, gelecek demiştik ya, özlenen günler İşte şimdi geliyor, branşı ne fark eder Göztepeliler. İnanıyoruz sana, güveniyoruz sana, sarsacak dünya. Haber sal Avrupa'ya, göz gözüm çıktı yola, bir destan daha. Lay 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 lay. Lay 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 lay. Hani söz vermiştik ya, gelecek demiştik ya, özlenen günler İşte şimdi geliyor, branşı ne fark eder Göztepeliler. İnanıyoruz sana, güveniyoruz sana, sarsacak dünya. Haber sal Beşiktaş'a, göz gözüm çıktı yola, bir destan daha. Lay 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 lay. Lay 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 lay. Hani söz vermiştik ya, gelecek demiştik ya, özlenen günler İşte şimdi geliyor, branşı ne fark eder Göztepeliler. İnanıyoruz sana, güveniyoruz sana, sarsacak dünya. Haber sal Avrupa'ya, göz gözüm çıktı yola, bir destan daha. Lay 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 lay. Lay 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 lay.
Hani söz vermiştik ya, gelecek demiştik ya, özlenen günler İşte şimdi geliyor, branşı ne fark eder Göztepeliler. İnanıyoruz sana, güveniyoruz sana, sarsacak dünya. Haber sal Beşiktaş'a, göz gözüm çıktı yola, bir destan daha. La lay la lay la la lay, la lay la lay la la lay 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 lay. La lay la lay la la lay, la lay la lay la la lay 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 lay. Hani söz vermiştik ya, gelecek demiştik ya, özlenen günler İşte şimdi geliyor, branşı ne fark eder Göztepeliler. İnanıyoruz sana, güveniyoruz sana, sarsacak dünya. Haber sal Avrupa'ya, göz gözüm çıktı yola, bir destan daha. La lay la lay la la lay, la lay la lay la la lay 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 lay. La lay la lay la la lay, la lay la lay la la lay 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 lay. Hani söz vermiştik ya, gelecek demiştik ya, özlenen günler İşte şimdi geliyor, branşı ne fark eder Göztepeliler. İnanıyoruz sana, güveniyoruz sana, sarsacak dünya. Haber sal Beşiktaş'a, göz gözüm çıktı yola, bir destan daha. La lay la lay la la lay, la lay la lay la la lay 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 lay. La lay la lay la la lay, la lay la lay la la lay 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 lay. Hani söz vermiştik ya, gelecek demiştik ya, özlenen günler İşte şimdi geliyor, branşı ne fark eder Göztepeliler. İnanıyoruz sana, güveniyoruz sana, sarsacak dünya. Haber sal Avrupa'ya, göz gözüm çıktı yola, bir destan daha. La lay la lay la la lay, la lay la lay la la lay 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 lay. La lay la lay la la lay, la lay la lay la la lay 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 lay. Hani söz vermiştik ya, gelecek demiştik ya, özlenen günler İşte şimdi geliyor, branşı ne fark eder Göztepeliler. İnanıyoruz sana, güveniyoruz sana, sarsacak dünya. Haber sal Beşiktaş'a, göz gözüm çıktı yola, bir destan daha. La lay la lay la la lay, la lay la lay la la lay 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 lay. La lay la lay la la lay, la lay la lay la la lay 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 lay. Hani söz vermiştik ya, gelecek demiştik ya, özlenen günler İşte şimdi geliyor, branşı ne fark eder Göztepeliler. İnanıyoruz sana, güveniyoruz sana, sarsacak dünya. Haber sal Avrupa'ya, göz gözüm çıktı yola, bir destan daha. La lay la lay la la lay, la lay la lay la la lay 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 lay. La lay la lay la la lay, la lay la lay la la lay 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 lay. Hani söz vermiştik ya, gelecek demiştik ya, özlenen günler. İşte şimdi geliyor, branşı ne fark eder Göztepeliler. İnanıyoruz sana, güveniyoruz sana, sarsacak dünya. Haber sal Beşiktaş'a, göz gözüm çıktı yola, bir destan daha. La lay la lay la la lay, la lay la lay la la lay, lay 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 lay. La lay la lay la la lay, la lay la lay la la lay, lay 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 lay. Hani söz vermiştik ya, gelecek demiştik ya, özlenen günler. İşte şimdi geliyor, branşı ne fark eder Göztepeliler. İnanıyoruz sana, güveniyoruz sana, sarsacak dünya. Haber sal Avrupa'ya, göz gözüm çıktı yola, bir destan daha. Lay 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 lay, lay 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 lay. Lay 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 lay, lay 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 lay. Hani söz vermiştik ya, gelecek demiştik ya, özlenen günler. İşte şimdi geliyor, branşı ne fark eder Göztepeliler. İnanıyoruz sana, güveniyoruz sana, sarsacak dünya. Haber sal Beşiktaş'a, göz gözüm çıktı yola, bir destan daha. La lay la lay la la lay, la lay la lay la la lay, lay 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 lay. La lay la lay la la lay, la lay la lay la la lay, lay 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 lay. Hani söz vermiştik ya, gelecek demiştik ya, özlenen günler. İşte şimdi geliyor, branşı ne fark eder Göztepeliler. İnanıyoruz sana, güveniyoruz sana, sarsacak dünya. Haber sal Avrupa'ya, göz gözüm çıktı yola, bir destan daha. La lay la lay la la lay, la lay la lay la la lay, lay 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 lay. La lay la lay la la lay, la lay la lay la la lay, lay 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 lay. Hani söz vermiştik ya, gelecek demiştik ya, özlenen günler. İşte şimdi geliyor, branşı ne fark eder Göztepeliler. İnanıyoruz sana, güveniyoruz sana, sarsacak dünya. Haber sal Beşiktaş'a, göz gözüm çıktı yola, bir destan daha. La lay la lay la la lay, la lay la lay la la lay, lay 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 lay.